Köstebek Ailesi. Bir zamanlar yeşil bir ormanın derinliklerinde toprağın altında yaşayan mutlu bir köstebek ailesi vardı. Bu ailenin üyeleri Baba Köstebek, Anne Köstebek ve onların üç sevimli çocuğu olan Kuki, Miki ve Tiki'ydi. Köstebek ailesi yer altında kazdıkları geniş tünel ağında huzur içinde yaşıyordu. Her gün kazmaya, toprağın altındaki lezzetli kökleri toplamaya ve birlikte vakit geçirmeye bayılıyorlardı. Ancak bir gün her şey değişti. Bir sabah en meraklı olan Kuki tünelin en karanlık köşesine doğru bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. "Köklerin en tazeleri hep gizli yerlerde olur," diye düşündü. Kazarken birden sert bir şeye çarptı. Bu toprağın altında parlayan altın renkli bir kapıydı. Kapının üstünde garip bir yazı vardı. "Gizemli yeraltı krallığına hoş geldiniz." Kuki hızla eve dönüp ailesine bulduğunu anlattı. Baba Köstebek önce biraz endişelendi ama çocukların ısrarlarına dayanamayarak bu kapıyı incelemeye karar verdi. Hep birlikte el fenerlerini alıp kapıya doğru yürüdüler. Kapıyı açtıklarında onları rengarenk ışıklarla aydınlanmış dev bir mağara karşıladı. Mağarada altın yapraklı ağaçlar, parlayan taşlarla süslenmiş yollar ve küçük, neşeli yaratıklar yaşıyordu. Bu yaratıklar kendilerini yeraltı perileri olarak tanıttılar. Perilerin lideri Luma gülümsedi. "Hoş geldiniz. Burası sadece cesur ve meraklı olanların keşfettiği bir yer. Ancak burada bir sorun var. Krallığımızın en parlak yıldız taşı çalındı ve eğer onu geri getirmezsek ışıklarımız sönecek," dedi. Luma onlara yıldız taşının en karanlık tünellerde kaybolduğunu ve korkutucu bir mağara ejderhası tarafından saklandığını söyledi. Aile bir plan yaptı. Baba köstebek ejderhayı oyalayacak, anne köstebek yıldız taşını bulacak ve çocuklar hızlı kazma yetenekleriyle kaçış tünelleri hazırlayacaktı. Ejderhanın yaşadığı mağaraya ulaştıklarında baba köstebek cesurca konuşmaya başladı. "Sayın ejderha, yıldız taşını neden aldınız? Onu geri verirseniz sizin için başka bir çözüm bulabiliriz." Ejderha aslında yalnız olduğunu ve ışığın ona kendini daha iyi hissettirdiğini söyledi. Bunun üzerine Köstebek ailesi yıldız taşını geri almayı ve ejderhaya ışıklı bir mağara yapmayı teklif etti. Ejderha teklifi kabul etti ve yıldız taşı yeraltı krallığına geri getirildi. Krallık yeniden ışıkla doldu. Periler Köstebek ailesine teşekkür ederek onlara parlak taşlardan yapılmış bir kolye hediye ettiler. Ejderha da artık yalnız değildi çünkü Köstebek ailesi onu sık sık ziyaret ederek dost oldu. Köstebekler bu maceradan sonra daha da kenetlendi.
Her gece çocuklarına şu öğüdü verdiler: "Merak ettiğiniz şeyler bazen sizi büyük maceralara sürükler. Ama unutmayın, her zaman birlik içinde hareket etmelisiniz." Ve böylece köstebek yer altında mutlu ve macera dolu hayatlarına devam etti.